Peki şimdi neden Meksika'da böyle bir işlere giriştim? Çünkü Meksika dediğim zaman benim Pemex var, Cemex var. Şimdi bunlar biraz madenciliğe yakın şeylerdi. Cemex de öyle yani. Bunlar biraz madenimsi şeylerdi ve ya Meksika'da yakıtım zaten Pemex petrol. Petrol yakıt olarak kullanılabiliyor. Anladın mı? Benim orada Pemex çatısı alsam benim petrol çıkartan arazilerden petrol çıkartıyorum falan ilk başlarda. Şimdi bomba ve yakıt şeyleri elde etmek Meksika'da, yani yerlerini biliyorum hani, anladın mı? Bomba ve yakıt elde etme imkanı şeydi, yakındı. O yüzden Meksika'da böyle bir işe girişmek uygundu, anladın mı? O yüzden Meksika'da böyle. Ya ABD'de biraz bu şeyleri elde etmek daha mı şeydi? En azından bomba vesaire şeyler daha denetlemek değil mi? Daha satın almak daha zordu, anladın mı yani? Sıfırdan bomba <laughs> sıfırdan yani Meksika'da herhalde sıfırdan patlayıcı üretme imkanım vardı. Aynen böyleydi. Bu yüzden Meksika'da savunma sanayi şirketi kuruyorum. Çünkü Meksika'da ben patlayıcılar üretebiliyordum. Böyle diyeyim. Tam olarak bu. Tam olarak bu aslında. Ben Meksika'da patlayıcılar üretebiliyordum. İlk başta zaten patlayıcı ürettim ama sonra savunma sanayi şirketi kurdum ve Meksika'da THAAD'ı hava savunma işlerine girdim. Bu yüzden Patriot'tan önce THAAD'ı var diyeyim. İsmi THAAD değildi. Meksika'da bu yüzden benim savunma sanayi şirketim var aslında. Yani asıl olaydı. Çünkü Meksika'da ben patlayıcılar üretebiliyordum. Neyse şimdi devam edeceğim. İşte Meksika'da savunma sanayi şirketimin olması nedeni Meksika'da patlayıcılar üretebiliyor olmamdı. Şimdi THAAD'ı ben Amerika'dan sonra sattıktan sonra Patriot'u Chrysler Defense'e yaptıracağım. Neden yaptıracağım? Şimdi bir kere şöyle kendilerine isyancı diyenler fabrikaları bombalamaya başlayan. Bir yerlerde fabrikalar bombalıyor ve bunlar riot yani isyancılar olarak diyor. İsyancılar fabrika bombalıyor diye. Olay buydu. Şimdi ben ABD bunları istedi çünkü ABD bunlarla o fabrikaları korumak istiyordu ama THAAD'ı sattıktan sonra THAAD'larla fabrikaları korumaktan vazgeçti. Bunun nedeni şimdi bu THAAD'ları o fabrikanın civarlarına ve çevresine götürünce ya THAAD'lar çalınıyor dedi ve THAAD'ların çalınmasını istemiyoruz çünkü THAAD'larla uçaklar vurulabilir. THAAD'lar sonraki görüşmede yani THAAD'ı sattık ve THAAD deniliyor falan. ABD artık THAAD'larla fabrikaları korumaktan vazgeçti. İlk başta THAAD'ları bazı isyancıların saldırdığı fabrikaların çevrelerine götürerek o fabrikaların bombalanmasını engelliyorlar THAAD'larla, tamam mı? Buydu olay. Ama THAAD'larla bunu yapmaktan vazgeçtiler. Çünkü birkaç THAAD çalındı ve sonra ben görüştüğümde tekrar görüşmeler olduğunda bana THAAD'larla uçaklar vurulabiliyor. Böyle bir teknolojinin çalınmasına izin veremeyiz. O yüzden yeniden bir ihale açılacak. Bu ihalede dedi yani Uçakları yani kendi füzeleri vurabilecek şeyler, hava savunma sistemleri. Uçakları değil de füzeleri vurabilecek hava savunma sistemleri istiyoruz. Hala bunların şeyleri küçük olsun dedi. Yani anladınız mı yani? Yani uçakları vurabilecek teknoloji değil, füzeleri vurabilecek bir teknoloji istiyoruz. Karadan havaya şeklinde olsun dediler. Şimdi aynen böyle dediler. Şimdi yeniden bir ihale açılacak. Yani ABD'liler orada hani THAAD'lar uçak vurabiliyordu. ABD'liler uçak vurabilen bir şey istemedi yani. Uçakları vuramasın ama kendi fabrikaya vesaire düşecek füzeleri vurabilsinler gibi bir şeyler dedi. Aynen bana böyle söylediler. Yani çünkü THAAD'lar çalınabiliyor. THAAD çünkü çalınmıştı. Şimdi bunları çalanlar bu sefer ABD'nin uçaklarını vurabilirler. Yani THAAD'la ABD uçakları vurabilirdi. Bu yüzden ABD ya şimdi tekrar bir ihale açılacak karadan hava savunma sistemi. Aynen sohbetler böyle diyor. Biz THAAD'ları bir yere götürüyoruz, savunma yapacağız falan ama o THAAD'ları çaldılar. THAAD'lar uçak vurabiliyor. Şimdi bizim uçaklarımız oraya giremeyecek. Şu THAAD'la bizim uçaklarımızı vuracaklar dediler. Aynen böyle sohbet geçti ve ya sohbet eden ya tamam karadan havaya savunma istiyoruz ama bunlar savaş uçağını vuramasınlar dediler ve <clears throat> şey dediler yani ama füzeleri vurabilsinler, kendileri gelen füzeleri vurabilsinler dediler. Ben tabii orada dedim bu yani biraz saçma dedim çünkü bunlar hani hareket eden şeyi vurur yani füze de vurur, savaş uçağı da vurur, hani o şekilde şey etmek dedim biraz mantıksız ve saçma dedim, hani o şekilde olmaz dedim yani yapılır yapılmazsa da yani daha mı teknolojik olur, daha mı ilkel mi olur? Valla ben de bilemedim dedim ama ben de şimdi orada aynen böyle dediler yani dedi şimdi biz THAAD'ı götürdük bir yere, şimdi orada bir şeyler fabrikayı koruyor, bir şeyler koruyorlar falan ama THAAD'lar çalındı dedi. THAAD'lar savaş uçağı vurabiliyor. Bizim şimdi bunlar bizim savaş uçağını vuracaklar THAAD'ları çaldığı için. O yüzden savaş uçağı vuramayan karadan havaya savunma sistemleri istemeye başladı bunlar. Aynen ihale buydu yani. Savaş uçağı vuramayan ama füzeleri vurabilen karadan havaya savunma sistemi. Aynen böyle geçiyor, anladınız mı? Tam olarak böyle geçiyordu. Dedim çok saçma dedim yani. Bu söylediğiniz saçma yani. Tamam sizin söylediğiniz de mantıklı. Şimdi biraz mantıklı bir şey istiyorsunuz gayet de. Şey yani aslında biraz şey yapınca mantıklı şeyler, anladın mı? Çünkü THAAD'lar çalınıyor. Aile kendisi bu sefer şeyi vuracaklar THAAD'larını, anladın mı? Ya aslında bir bakıma mantıklı ve şey yani şimdi ben böyle bir şey geçtim. Bu biraz teknolojik mi olur, ilkel mi bir şey mi olurdu bilemiyorum şimdilik, ben de böyle bir şey diyorum. Ama tamam mantıklıymış dedim yani sizin söylediğiniz ama diğer bir açıdan saçma dedim yani. Çünkü hava ne varsa vuruyor işte. <laughs> Çünkü ikinci ihale böyle açılacak ve böyle patriotların ortaya çıkma şeyi bu. THAAD'lardan sonra patriotlar ortaya çıkıyor. Şimdi aynen durum buydu. O yüzden ikinci bir ihale açılıyor ve burada bildiğiniz savaş uçağı vuramayan ama füze vurabilen karadan havaya hava savunma sistemleri de geçiyor bunlar.
Şimdi ben böyle bir şeyi nasıl yapacağım diye içten içe düşünüyorum. Yani hem konuşuyoruz hem ihale, yani ya böyle toplu bir ihale olmadı sanırım. Sadece benim iletişim ne koydu yani. Abi durumdan haberden ne diyor yani taahhütler çalındı. Bu taahhütlerle bu sefer ABD'nin savaş uçaklarını vurabilirler ve ABD'nin savaş uçakları düşer gibi bir şeyler demeye başladılar. Biz o yüzden bu fabrikaları korumamız için ihtiyacımız var dediler hava savunma şeyi. Ama bunlar savaş uçağı vuramasın. Bunlar füze vursunlar. Çünkü fabrikalara füze atılıyor, bomba atılıyor. O bombaları vursunlar. Fabrikaların güvenliğini böyle sağlayalım şeklinde. İhale tam olarak buydu. İsim de tam olarak böyle geçiyordu yani. Savaş uçağı vuramayan ama bomba ve füze vuramayan karadan havaya savunma sistemleri. Aynen buydu. Şimdi Patriot ortaya çıkacak. <laughs> Vallahi ben döndüm Chrysler falan diyorum böyle böyle diyorlar. Ne diyorsun? <laughs> Vallahi bana böyle dediler dedim. Ne diyorsunuz diyorum. Aynen Chrysler falan mühendisleri böyle diyorum. Savaş uçağı vurmayacak ama füze ve şeyleri vurabilen şey dedi, istediler dedim. Nasıl yapabiliriz? Yapabilir miyiz? Nedir? Falan falan. Benim Chrysler Defans mühendisleri konuşuyorlar. Onlar orada bir beyin fırtınaları dönüyor. Biraz bir şeyler kurcalanmalar, bir şeyler karıştırmalar, biraz şey oluyor falan falan. En son tamam yaparız dediler. Chrysler falan yapılır dedi. Hallederiz. Halledilir dedi. Aynen böyle. Şimdi ilk başta Patriot, şimdi Patriot isyancı, Riot isyancı. Çünkü o fabrikaları bombalayanlar kendilerine isyancı diyorlardı. Burada amaç karadan hava savunma sistemlerinin fabrikaları korumaktı. Bomba atılıyordu sanırım fabrikaları. Şimdi bunlar isyancıydı. O Riot oradan gelmedir. Patriot'un Riot'u onu temsil ediyor. Şimdi Pet ne demekti bilmiyorum. Riot kısmı o anlama geliyor. Şimdi benim Chrysler Defans mühendisleri tamam yaparız dedi. Yapılır, hallederiz böyle bir şey dediler. İşe giriştik. Ben de bu işi ben çünkü merak ediyorum nasıl olacak. <laughs> Yani savaş uçağı vuramayacak ama savaş uçağının attığı füze ve bombaları vurabilecek bir sistem yani. Anladım, ben de merak ediyorum yani ne çıkacak ortaya. O yüzden ben de işin içindeyim birazcık. Ben de bulunuyorum işte Patriot'un yapım aşamasında ben de varım yani. Bulunuyorum orada. Valla şimdi tabii orada tam olarak ne olduğu şimdi kesin diyemeyeceğim ama ya tahminimce aşağı yukarı sanırım burada iş füzelerdeydi. Yani füzeler şimdi ilk yapacağımız Patriot 2 lançerli olacak. Şimdi ki ben bu lançer için şöyle dedim. Tamam, lançeri biraz büyük yapıyoruz ama atıyorum lançer maksimum 40 milimetre füze 40 milimetre bir füze atıyorum şimdi doldurulabilsin. Ama bu lançerin bir özelliği buna 20 milimetrede konulabilir. Yani 10 ve 20 milimetrede konulabilir olması. Yani bu lançer diyelim geniş ağızlı ama buna küçük boyutlu füzeler koyabilirim. Çünkü burada iş füzedeydi, anladım. Tamam, biz bunun için özel bir füze gerekiyor dedik. Ve bu Mach hızını aşamayacak ama Mach hızına yakın olsun. Çünkü savaş uçakları Mach hızında hareket edebiliyor. Haliyle dedik Yani bu fırlatıldığında savaş uçağı Mach hızına çıkarak bu füzelerden kurtulur, vurulmaz. Ama diğer füze ve bombalarla yine yani atıyorum, yani maksimum bu füzenin hızı bir Mach olacak. Yani bir Mach'la da bir füze kendisine gelen, fabrikaya gelen bir füze veya bomba bir Mach'lık şeyle vurulur. Bir de küçük olması dedik, hani manevra kabiliyeti arttığı için hani bombadır, füzedir bunlar şey yapılır falan dedik ama böyle bir şeyler dedik. Ya burada şeyler konuşan, ya füze fabrikaya gelecek olan füze 2-3 Mach hızındaysa bizim 1000 Mach'lık küçük füze bunu nasıl durduracak falan falan. Burada biraz geometri ve şey görünüyor. Hani füze oradan geliyorsa, şey buradan fırlatılıyorsa onu vurur hani, anladın mı yani? Burada biraz şey konuştuk, biraz geometriksel bir şeyler konuştuk yani. <laughs> Şey dedik hani, anladınız mı yani? Füze tam 3 Mach'la gelsin diyelim ama oradan geliyor. Bizim füze ateşlenince haliyle vurur. Eğer gelen füze kaçmaya çalışırsa o zaman zaten fabrikayı ıskalayacaktır. Böylelikle yine her halükarda fabrikayı savunmuş oluruz. Bu aslında bir problem değil dedik. Yani fabrikayı vuracak olan füzenin 3 Mach hızında olması aslında bu yüzden problem olmuyor. En azından bizim savunma yapacağımız füze 1 Mach hızında olunca savaş uçakları vuramaz dedik. Böyle konuştuk. Ama ben sonrasında şey dedim, hani şimdi Patriot'un iki lançerli Patriot arabası ortaya çıkacaktı. Dedim hani bu lançer öyle bir teknoloji, bu lançeri koyalım dedik. Yani bu lançer atıyorum 10 milimetre, yani maksimum 40 milimetrelik bir füze buna koyulabiliyor olsun ama buna daha küçük füze de koyabilme imkanı olsun dedik ve atıyorum 10 milimetrede koyulabilsin dedik. Anladınız mı? Yani burada Patriot'un lançerinde böyle bir teknoloji olsa gerekti. Yani bu büyük görünsün ama buna daha küçük füzeler yerleştirip ateşlenme imkanı da sunabiliyor bu şey. Budur. Patriot şimdi böyle ortaya çıkıyor. O bu söylediklerim beyin fırtınası ve yapım aşamasında olan şeylerdi. Hani tamam gelen füze 3 Mach hızında olsun ama şey fabrikanın yakınında olacağı için hayli ister istemez yani 1000 Mach hızına sınırladık onu. Vurur yani. Gelen füze kaçmaya çalışsalar da zaten fabrikayı ıskalayacaktır. Her halükarda fabrika ve korunması gereken bölge korunmuş olacak dedik. Aynen böyle sohbetler döndü. Burada tabii şey de asıl yani lançerler olsun, füzeler olsun bunlar çalınıyor yani. Bunlar çalınınca geri vurulma, yani bu sefer bize ait olan şeyler vurulmasın diye burada şey oydu. Patriot'un ilk iki lançerli arabası ve füzesi ortaya çıktı. Burada Patriot böyle geçti. Patriot da Chrysler Defense'ın ürünüdür. Tabii Patriot'a daha fazla, daha hızlı füzeler yerleştirilebilir. Dediğim gibi Patriot'un lançeri biraz standarda göre bayağı genişti ama asıl teknoloji burada bu lançere daha küçük füzeler yerleştirip fırlatabilme imkanı sunmasıydı. Tam olarak böyle bir teknoloji Patriot'un lançerlerinde vardır.
Biz bunu yaptık ve dedik tamam dedik. Sonra savaş uçağı vurmuyor ama gelen füze ve bombaları vurur dedik. Bu şekilde bunu yaptık. Şey eşliğinde sanırım talep edenler, ihaleyi aşanlar eşliğinde bunun testlerini de gösterdik, kanıtlamaya çalıştık. Şeyler ilk iki lançerli için bu geçerlidir. Daha ilk çıkan iki lançerliydi zaten. Çünkü bunun iki lançer olması nedeni bu. Hani bunlar bir yerleri korumak için bir yerlere gidecek ama bunlar çalınıyor. Ortadan kayboluyor. Anladınız mı? Bu yüzden iki lançerli yani. Ama THAAD öyle <laughs> değildi. THAAD'ın olayı oydu ama böyle oldu. Bu Patriot'un iki lançerli olma nedeni de budur yani. Anladın mı? Olay tam olarak böyle gelişiyor. Ben Chrysler Defans mühendisleriyle böyle konuşuyorum. O Patriot'un yapım aşamasında ben de bulunuyorum çünkü merak ediyorum ne çıkacak yani. Savaş uçağı vuramasın ama gelen füze ve bombaları vurabilsin diye. Tam olarak ihaleye de böyle talep edildi. Yapabilir miyiz diye. Ortaya Patriot çıktı. Şimdi sonrasında Patriot'un daha güçlü modeli yani çıkacak ama burada da şey vurabilme kabiliyeti füzeyle alakalı bir şeydir. Tabii ıvırı zıvırı var ama yani asıl füzeyle alakalı bir şeydir ki burada Patriot'u o özelliği ben ekledim. Hani launcher'ı atıyorum ben dediğim gibi 40 mm ama buna yani çünkü Mach hızını aşamayan füze atıyorum 10 mm boyutunda genişliğinde olsun. Buna 40 mm launcher'ı 10 mm füzeyi yerleştirip atabiliyorsun. Eğer savaş uçağı vurabilecek modeline hemen dönüşüyor. Nasıl dönüşüyor? Ona da 30 mm koyarsın, anladın mı? Böyle launcher'ı, Patriot'un launcher'inde böyle bir teknoloji vardı. Patriot'un launcher'inin özelliği buydu. İki taneydi. İki tanenin olmasının nedeni aile çalınacak, çalınma durumları olabiliyor. Çalınca karşı taraf bu sefer bizim uçakları daha az şeklinde olsa, hani 6 taneyle 6 taneyi bir uçağa ateşlemek başka bir şey. 2 taneyi bir uçağa ateşlemek başka bir şeydir. Tam olarak durum budur. Yani Patriot böyle ortaya çıktı ve Patriot dedik. Riot oradaki isyancı budur. İsyancılar çünkü fabrikadır, üretim yerleridir. Buraları bombalıyorlardı. İki lançerli ama haliyle Chrysler Defans'lardan çıktı ve Chrysler Defans şeyde silah monte etme zanaatı üzerinde tecrübe kasmış mühendisler kendileri. Yani anladınız mı? Chrysler Defans mühendisleri o kafadaki kişilerdi. İki Patriot şimdi çünkü dörtlüsü gelecek. Şimdi dedim ya bu lançerlerin özelliği oydu, hani bunlar bu lançere uçaklar vurabilecek füzeler eklenebilir ama bu asıl özelliği daha küçük füzelerin de bunlarla fırlatılabiliyor olmasıydı. Neyse, bir devam videosu gelebilir.